Benim ne yapmam lazım? Yani Simge ben ne yapayım değil. Benim ne yapmam lazım? Biz istiyoruz ki biri gelsin bizi kurtarsın.
Biri gelsin.
İnsanı cehenneme götüren en kestirme yol. Ali İzzetbegoviç, Mehdi bizim tembelliğimizin adıdır diyor. O kadar güzel bir laf ki. Ben mesela yetiştiğim kültür itibariyle herkesin Mehdi beklediği bir yerde büyüdüm. Ben de diyorum ki göreceğiz ya, gelecek herhalde. Ben havaya bakıyordum sürekli. Atla matla biri gelecek zannediyorum. Ya bu anlayış bile aslında bu yediğimiz ağır suistimalin biraz daha böyle kitlesel bir sonucu. Mehdi falan gelmeyecek, kesin bilgi. Eğer bir kurtarıcı olacaksa o ancak senin benim hani elimizi şöyle başımızın iki yanına koyup ya arkadaş şimdi biz ne yapıyoruz ya, <laughs> nereye gidiyoruz falan diye şu programda yapmaya çalıştığımız gibi kendimizle ilgili sondaj çalışmalarını yaptığımız sürece mümkün olacak. Aksi takdirde hiç kimse gelip bizi kurtarmayacak. Kurtaran da bizi bir başka orduya nefer yapmak için, bir başka amaca maalesef sürüklemek için, bizden istifade etmek, rant kar sağlamak için bizi alıp bir yere götürecek.